Peykan biçen, golgun kefen, dilsiz bağlanmaz. Ok yarı biçim.
Bismillahirrahmanirrahim. Bugün 21.12.2014 yılındayız. Almanya Gelsenkirchen şehrinde 8. Uluslararası Erbain Konferansı Hazreti Muhammed Mustafa'nın vefat ve rehleti nedeniyle İmam Hasan Muctaba'nın şehadeti ve İmam Rıza Aleyhisselam'ın şehadetinin yıl dönümü ve İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın şehadetinin yıl dönümünün 40. günü nedeniyle, Erbain nedeniyle Avrupa'nın çeşitli ülkelerinden ve yurt dışından, Avrupa dışında, Asya'dan katılan değerli katılımcıların katılmasıyla, konuşmacıların konuşmasıyla ve İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın matemini ve Kerbela'nın hedefini açıklayan konuşmalarla bugün konferansımıza başlamaktayız. Bizi izleyen 14 TV ekranları başında değerli aziz Müslüman kardeşlerimize tesliyet arz ederiz. Allah bizi Ehl-i Beyt'in yolunu yaşatanlardan, onun yolundan, izinden gidenlerden karar versin inşallah. Allah'ın rahmeti, selamı, mağfireti, bereketi cümle müminlerle beraber siz ekranlar başında izleyen kardeşlerimizin üzerine olsun ve Allah bizi Hazreti Muhammed Mustafa'nın ve onun Ehl-i Beyt'inin şefaatinden ayırmasın inşallah. Allah tüm Müslümanlara birlik, beraberlik, kardeşlik, huzur, saadet, mutluluk nasip etsin inşallah. Ve İslam aleminde olan bugünkü kederli günlerini bizlerden uzaklaştırsın inşallah. Amin ya Rabbel alemin. Allah'ın salat ve selamı üzerinize olsun. Şimdi Kur'an-ı Kerim'in okumasıyla 8. Uluslararası Erbain Konferansı Almanya Gelsenkirchen şehrinden yayınlamaya başlamaktadır. Allah cümlenizden razı olsun.
ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض وسخر الشمس والقمر وسخر الشمس والقمر ليقولن الله.
فأنى يؤفكون. الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له. إن الله بكل شيء عليم. صدق الله العلي العظيم. Kerbela şehitleri.
Bismillahirrahmanirrahim. Konuşmadan önce bugün programımız Kur'an-ı Kerim'le başlayıp ve Kur'an-ı Kerim'i, o vahyi bize ileten aziz Peygamberimizin vefatının yıl dönümü nedeniyle İmam Hasan-ı Mücteba'nın şehadetinin ve İmam Hüseyin'in Erbeğin'inin ve İmam Rıza'nın şehadetinin, özellikle Kerbela şehitlerinin ve tarih boyu olan şehitlerimizi ayağa kalkarak bir Fatiha'yla analım. Rahimallahu men qara'el Fatihate me'es salavat. İstade bakın. برای شادی روحی Kerbela, şühedai Kerbela. Seyitlerimiz, cümleten İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın matemine hoş gelmişsiniz. Bugün Aziz Peygamberimizin rehleti, İmam Hasan-ı Mücteba'nın şehadetinin yıl dönümü, İmam Rıza'nın şehadetinin yıl dönümü ve İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın şehadetinin Erbe'in günüdür. Ve bugün konferansımız adı Erbe'in ve İslam ümmetinde ifrat, yani aşırılık ve tefrit konusunu işlemekteyiz. Evet, İslam dini Rahmet dinidir. İslam dini mağfiret dinidir. İslam dini barış ve sülh dinidir. İslam dini Kur'an-ı Kerim'de buyurduğu gibi aziz Peygamberimiz ve ma erselnâke illa rahmeten lil alemin olan, alemlere rahmet olarak gönderilen bir peygamberin dini de rahmet ve bereket dinidir. İnneke le'alâ hulukin azim. Ey Habibim, seni en güzel ahlak ve beğenilmiş ahlak üzerine yarattık. Bu'istu leutemmime mekârimel ahlak. Peygamberimizin dünyaya tek geliş sebebi, peygamber oluş sebebi, 124 peygamberden sonra insanlara sonuncu olarak Hatemül Enbiya denilen peygamberin tek geliş sebebi insanların ahlakı seviyesini düzeltmektir. İnsanları muhabbetle, huzurla yaşamayı öğretmek dinidir. Ve bu nedenle buyurur ve cealnâkum ummeten veseta. İslam'da aşırılık yok. İslam'da gericilik de yok. Siz ümmet-i Muhammed'i ben vasat, orta bir ümmet olarak karar verdim. Ne aşırılık olacak, ne geride kalacaksın. İslam dini muhabbet, huzur, saadet, akıllara hükmeden ve onun hükümleri akıllarla uyan bir dindir. İslam dini yaşam dinidir, hayat dinidir. İslam dini ölüm ve savaş dini değil. Ve iftihar ediyoruz. Bizim peygamberimiz ve bizim Ehl-i Beyt imamlarımız tarih boyunca asla ve asla savaş etmemiştir. Değerli alimlerimiz burada. Nedir o zaman peygamberlere ve Ehl-i Beyt'e savaşlar denilen? Onlar nefsi müdafaadır. Yani kendilerini düşmanların saldırıları karşısında müdafaa etmiştir. Peygamber asla savaşı başlatmamıştır. İmam Ali Aleyhisselam asla savaşı başlatmamıştır. Onlar rahmet önderleri olarak bizlere gelmiştir. Maalesef bugün kendisini peygamberin ümmeti olarak, kendisini İslam ümmeti olarak, kendisini İslam'ı en iyi şekilde anlayan birileri olarak en son modern Silahlarla, en son model savaş malzemeleriyle insanları feci şekilde özü de Bismillah, Allahu Ekber diyerek insanları öldürür ve ben İslam ümmetim diyor. Oysa asla ne peygamberin böyle bir ümmeti var, ne peygamber böyle bir din getirmiştir, ne Ehl-i Beyt böyle bir dini tasvip etmiştir. Asla ve asla İslam adına öldürülen peygamber ümmeti olamaz. Düşmanların insanları özellikle İslam alemini yok etmek için çizdiği bir projedir bu. İmam Ali Aleyhisselam İbn-i Mülcem'in darbesiyle, kılıcıyla yaralandıktan sonra oğlu İmam Hasan'a ve İmam Hüseyin'e şöyle diyor, bakın. Ya buneyye, ey benim evlatlarım, benim katilim İbn-i Mülcem'dir şu an. Eğer ben ölmez isem bu yarayla İbn-i Mülcem'le nasıl davranacağımı ben çok iyi bilirim. Affederim veyahut da kısas ederim. Ama eğer ben ölürsem benden sonra sizin bu düşmanınız olan İbn-i Mülcem'le eğer affederseniz çok âlâ ki İslam affı önerir. Eğer affetmezseniz kan sahibi olarak ancak bir kılıçla bunu öldürmek isteseniz öldürebilirsiniz. Elini ayağını kesemezsiniz. Başını kılıçla kesemezsiniz. Bunun haksız yere bedenini yaralayamazsınız. Bu İslam dinidir. Maalesef bu cehalet peygamber zamanından ve ondan sonra devam etmiş ve insanları İslam ümmeti adına İslam'la alakalı olmayan düşüncelerle bir araya getirmişler. İmam Hasan aleyhisselam Muaviye'nin karşısında barış olarak nitelendirdiğimiz o anlaşma aslında insanların huzura kavuşması için bir anlaşmaydı. Neydi o anlaşma? Ey Muaviye, insanlar ölmeyecek, insanları birbirine öldürtmeyeceksen, kendinden sonra uygun olmayan insanların İslam ümmetine önder olarak seçmeyeceksin. İnsanların, Müslümanın, belki gayrimüslimanın. Ali aleyhisselam Malik Eşter'e diyor, ey Malik, eğer Mısır'a gidiyor isense Mısır'daki olan insanların hepsi senin kardeşindir.
Ya yaratılışta kardeşindir, senin inancında olmasa bile, ya senin inancında senin kardeşindir. Bugün İslam ümmeti bir Muhammed'i ümmet olarak Sünnisiyle, Şiasıyla, Alevisiyle ve diğer inançlara sahip ne olursa olsun birlik, beraberlik, kardeşlik içinde yaşamalıdır. Ehli sünnet bizim kardeşlerimizdir. Ehli sünnet bizim hem yaratılışta hem inançta kardeşlerimizdir. İslam ümmeti olarak gayrimüslimlere bile kardeş olarak hitap etmektedir. Ben bu arada İslam ümmetini için zahmet çeken değerli alimlerimize ve İslam ümmetini gerçekten asıl yüzünü ortaya sunan değerli bilginlerimize sonsuz teşekkür ederim. Değerli müminler, birlik, beraberlik, kardeşlik, huzur günüdür bugün. Her günden daha fazla bugün vahdete ihtiyacımız var. Her günden daha fazla bugün kanların dökülmesini önlemeye ihtiyacımız var. İnsanlar ölmeyecek, insanlar ağlamayacak, insanlar yetim kalmayacak, küçük yavrularımız haksız yere ölmeyecektir. Bugün birlik günüdür. Ehli sünnet kardeşlerime diyorum, Şia kardeşlerime diyorum, İslam ifratın, aşırılığın karşısındadır. İstersen bu aşırı giden Şia olsun, Alevi olsun, Sünni olsun, İslam ümmetine uygun değildir. İslam ümmeti birlik, beraberlik, kardeşlik ümmetidir. Ve İmam Hüseyin Aleyhisselam da Kerbela'ya gitmesinin nedeni buydu. Kan dökülmesin dedi. İnsanlar birbirini öldürmesin dedi. Medine'den çıktı Mekke'ye, Mekke'den çıktı Kerbela'ya. Niye? Savaş için değil, kan dökülmesin, kan dökülmenin önünü alsın diye. Ama zalimler bırakmadı. Ve maalesef kan dökülmeyi revaç buldular. Değerli alimlerimiz var. İnşallah sohbetlerinden, güzel sözlerinden istifade edeceğiz. Bunu demek istiyorum. Televizyonlarda gördünüz. Kerbela'ya yapan akınları 76 ülkeden, 76 milletten 20 ile 30 milyon arasında televizyonların söylediği rakamları arz ediyorum. Kerbela'ya akın yapıldı. Niye?
Yalnız Müslümanlar mı? Hayır. Hristiyanlar da oradaydı. Çünkü Muhammed Mustafa hepimizin peygamberidir. Salavat. Ve orada insanları birleştiren neydi Kerbela'da? 72 tane şühedanı Kerbela'dan birleştiren neydiyse bugün de 30 milyona yakın bir insanı evinden barkından çıkarak 80 kilometre yaya giderek ey Hüseyin, biz senin yolundayız. Biz kardeşlik için yürümekteyiz. Biz kan dökülmesin diye Necef'ten Kerbela'ya kadar lebbeyk ya Hüseyin diyerek hareket etmekteyiz. Ve biz de bu anda burada Asya'dan, Avrupa'dan, Avrupa'nın çeşitli bölgelerinden, ülkelerinden Almanya, Belçika, Hollanda, İsviçre, Fransa, Türkiye, İran, Irak, Afganistan, Pakistan ve diğer ülkelerden gelen kardeşlerimiz bu salondadır. Bunu demek istedi Hüseyin Can. Biz de eğer gidemedikse bazı mazeretlerden dolayı Kerbela'daki 30 milyona katılmak için o Kerbela'ya gidememenin arzusunun bugün buradayız. Evimizden çıktık buraya kadar geldikse Hüseyin senin erbeyinine geldik. Ve mutlaka da böyledir. Bugün buradaki vereceğimiz mesaj yalnız ve yalnız birlik, beraberlik, kardeşlik, huzur ve saadet mesajıdır. Ey insanlık alemi duyun! Ehl-i Beyt mektebine inanan insanlar olarak diyorum. Biz kanların dökülmesine karşıyız. İnsanların ölümüne karşıyız. İnsanların yetim kalmasına karşıyız. Evlerin yıkılmasına karşıyız. İnsanlar birlik, beraberlik içerisinde olmaları gerekir. Evet, Risalet ailesinin esareti bitip Medine'ye doğru yola koyulduğunda Kerbela faciasının 40. gününde Kerbela'ya vardılar. Aşura gününde kanlarını feda edenler şimdi topraklar altında yatmakta ve bu mesajı ulaştırmaya çalışanlar da matem elbiselerine bürünmüş durumdaydılar.
Fakat o Kerbela toprağından şehitlerin kanını bereketli ile özgürlük ve direniş ağacı yeşermeye başladı. Ve Hüseyin'in Kerbelası ilahi aşk mekanı oldu. O matem elbiselerinden de kıyamete kadar tüm insanların yolunun, o matem elbiseleri de kıyamete kadar tüm insanların yolunu aydınlatacak. Peygamberin ve Allah'ın gidişatından sürükleyecek bayrak dalgalanacaktır. Evet, bugün hepimiz beraber şöyle diyoruz. İslam ümmeti bir kardeş ümmetidir. İslam ümmeti bir barış ümmetidir. İslam ümmeti yaşam ve baka taraftarıdır. İslam ümmeti birlik ve beraberlik için buradayız. Öyleyse hep beraber şöyle diyoruz. Lebbeyk ya Hüseyin! Lebbeyk ya Hüseyin! Lebbeyk ya Hüseyin! Rabbim İslam ümmetine birlik, beraberlik, kardeşlik, huzur, saadet, mutluluk, vahdet ata eyle ya Rabbim. Rabbim bu afatı, bu belanı ki İslam ümmetini birbirine öldürürler. Şehit olmayan ev yok Irak'ta, Suriye'de, Filistin'de ve diğer ülkelerde. Neden İslam toprakları kan ağlıyor? Rabbim düşmanların şerlerinin, kötülüklerini kendilerine geri dönder ya Rabbim. Ve bunu da arz edeyim. İslam ümmeti bir bütündür. Ehl-i Beyt bir bütündür. Bizler Ehl-i Beyt'in hepsini, İmam Hasan'ını, İmam Hüseyin'ini, 12 imamı, 14 masumu, peygamberlerin hepsini kendimize bir ümmet olarak bilmekteyiz. İmamlar birbirinden ayrılmaz. Bir grup gelsin de biz Hasan'a uyuyor, İmam Hasan'a uymaktayız. Bir grup gelsin de biz İmam Hüseyin'e uymaktayız. Böyle bir şey yok. El Hasan vel Hüseyin imaman kâme o ka'da. İmam Hasan ve İmam Hüseyin kıyam etse de, sülh etse de, barış etse de bunlar birbirinden ayrılmayan iki imamlardır. Maalesef bizler Ehl-i Beyt'in tarihini baktığımızda bazen çok gerilerde kaldık. İmam Hasan'ı, İmam Hüseyin'i maalesef bize anlatırken onlar Peygamberin omuzuna namazda çıktılar. Peygamberin kucağına geldiler. Peygamber onu kucağına aldı. Peygamber onları övdü. Bunlar hamısı tamam doğru. Ama 80 yıldır sen, 1300 yıldır sen aynı olayı anlatıyorsun. İmam Hasan Aleyhisselam büyümedi mi? İmam Hasan Aleyhisselam önderlik etmedi mi? İmam Hüseyin Aleyhisselam insanlara önder olmadı mı? Niye daha hala biz İmam Hasan'ın ve İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın o çocukluk döneminde kalmışız? Odur ki İslam ümmetinde ifrat ve tefrit yok. İslam ümmeti vasat bir ümmettir. Ben değerli katılımcılarımıza, değerli protokol üyelerimize, Avrupa Ehl-i Beyt alimlerimize ve yurt dışından gelen değerli misafirimize Ayetullah Ahderiye ve siz değerli katılımcılarımıza 14 TV'den ekranlar başında bizleri izleyen değerli İslam ümmetine teşekkür ederim. Allah bizlere birlik, beraberlik, kardeşlik ata etsin inşallah. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti üzerinize olsun. Vesselamu aleyküm ve rahmetullah. Ümmetini birbirine öldürürler. Şehit olmayan ev yok Irak'ta, Suriye'de, Filistin'de ve diğer ülkelerde. Neden İslam toprakları kan ağlıyor? Rabbim düşmanların şerlerinin, kötülüklerini kendilerine geri dönder ya Rabbim. Ve bunu da arz edeyim. İslam ümmeti bir bütündür. Ehl-i Beyt bir bütündür. Bizler Ehl-i Beyt'in hepsini, İmam Hasan'ını, İmam Hüseyin'ini, 12 imamı, 14 masumu, peygamberlerin hepsini kendimize bir ümmet olarak bilmekteyiz. İmamlar birbirinden ayrılmaz. Bir grup gelsin de biz Hasan'a uyuyor, İmam Hasan'a uymaktayız. Bir grup gelsin de biz İmam Hüseyin'e uymaktayız. Böyle bir şey yok. El Hasan vel Hüseyin imaman kâme o ka'da. İmam Hasan ve İmam Hüseyin kıyam etse de, sülh etse de, barış etse de bunlar birbirinden ayrılmayan iki imamlardır. Maalesef bizler Ehl-i Beyt'in tarihini baktığımızda bazen çok gerilerde kaldık. İmam Hasan'ı, İmam Hüseyin'i maalesef bize anlatırken onlar Peygamberin omuzuna namazda çıktılar. Peygamberin kucağına geldiler. Peygamber onu kucağına aldı. Peygamber onları övdü. Bunlar hamısı tamam doğru. Ama 80 yıldır sen, 1300 yıldır sen aynı olayı anlatıyorsun. İmam Hasan Aleyhisselam büyümedi mi? İmam Hasan Aleyhisselam önderlik etmedi mi? İmam Hüseyin Aleyhisselam insanlara önder olmadı mı? Niye daha hala biz İmam Hasan'ın ve İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın o çocukluk döneminde kalmışız? Odur ki İslam ümmetinde ifrat ve tefrit yok. İslam ümmeti vasat bir ümmettir. Ben değerli katılımcılarımıza, değerli protokol üyelerimize, Avrupa Ehl-i Beyt alimlerimize ve yurt dışından gelen değerli misafirimize Ayetullah Ahderiye ve siz değerli katılımcılarımıza 14 TV'den ekranlar başında bizleri izleyen değerli İslam ümmetine teşekkür ederim. Allah bizlere birlik, beraberlik, kardeşlik ata etsin inşallah. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti üzerinize olsun. Vesselamu aleyküm ve rahmetullah.
Kan biçen, golgun kefen, dilsiz bağlam var. Ok yarı biçim.